Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte El Arap Gazetesi'nin 11 Kasım 2020 tarihinde yayınlanmış bir haber metnini okuyacağız. Metnimizin başlığı Genesis Semanun teteehhebu lisseyri ala turukuş şarkıl evsati. Genesis 80 teteehhebelli ile birlikte bir şey için hazır olmak anlamında kullanılır. Genesis 80 Orta Doğu yolunda yürüyüş için hazır. Burada teteehhebelli ile bir şeye hazır olmak dedik. Seyir yürüyüş anlamında, ala turuk tarikun kelimesinin çoğulu turuk yol demek. Eşşarkul evsat'ta Orta Doğu demek. Orta Doğu yolunda Genesis 80 yürüyüş için hazır. Burada teehhebe, yeteehhebu, teehhub bir şey için hazır olmak dedik. Muzari kullanımı söz konusu. Manşetlerde, başlıklarda muzari formuyla değil de tercümeyi mazi kullanımıyla yaparsak daha uygun bir tercüme yapmış oluruz. Haberin internet sayfasında yine benzer bir içeriği var. Orada bir iki cümle daha eklemişler. Arabanın altına resim olarak o cümleleri de okumuş olalım. Gazetenin internet sitesinde aynı metin farklı bir açıklamayla verilmiş. O kısımlarda aldım. Es-seyyâratül cedidetu faikatul fehameti zâtu nukati kuvvetin ve teknolojiyen rakmiyetin mütetavviratin. Es-seyyâratül cedidetu yeni araba, faikatül fehameti ultra lüks ya da süper lüks diyebiliriz bu kelimeye. Yani lüks ötesi, ultra lüks, süper lüks gibi bir anlam taşıyabilir bu iki kelime. Süper lüks, ultra lüks yeni araba, zat-ı nukat kuvvetin güçlü noktalara sahip. Nukat kelimesi nokta demek. Güçlü noktalara, güçlü yönlere sahip ve teknolojiyen rakmiyetin mütetavviratin yine neye sahip? Gelişmiş dijital teknolojiye ve güçlü yönlere sahip ultra lüks yeni araba şeklinde bir tercüme yaklaşık manayı verir. Yine resmin altında bakın başka bir açıklama var. Arabayla birlikte verilmiş. Genesis semanun kımmetün fil insiyabiyeti ve tetavvuri. Genesis 80 kımmetün bir zirvedir. Nerede bir zirvedir? Fil insiyabiyeti ve tetavvuri. İnsiyabiye arkadaşlar, insiyap normalde akış demek, cereyan gibi anlamlara geliyor. Burada insiyabiye kelimesine aerodinamik diyebiliriz. Ve tetavvur ise daha önceden de kelimeyi biz kullanmıştık. Tetavvur gelişmişlik demek. Gelişmişlik ve aerodinamikte Genesis 80 bir zirvedir. Detaylandırmak için ilk paragrafı okuyabiliriz. Yeterakkabu uşşaku alameti Genesis'il Kuriyetil Cenubiyeti bi mantikati şarkıl evsati kudumel eykuneti si semanun. Yeterakkabu, terakkabe, yeterakkabu beklemek, bir şeyin olmasını ummak demek. Yeterakkabu bekliyor. Uşşaku alameti cinisisil kuriyetil cenubiyeti. Güney Koreli Genesis markası hayranları. Neredeki? Bir mantikati şarkıl evsati, Orta Doğu'daki Güney Koreli Genesis markası hayranları bekliyor. Neyi bekliyor? Kudumel eykuneti C80. G80 simgesinin, ikonunun gelişini. Eykune ikon demek arkadaşlar. Simge demek. Şöyle diyelim. G80 ikonunun gelmesini Orta Doğu bölgesindeki Güney Koreli Genesis markası hayranları bekliyor ki bu velleti setentaliku ulen nemaziç minhul hamis, Perşembe ilk modelini, ilk prototipini piyasaya sürülecek. Yani burada intalaka yantaliku ilk model olduğu için piyasaya sürülmesi diyebiliriz buna. Çıkacak olan diyelim ya da Perşembe ilk modeli çıkacak olan G80 simgesinin gelişini Orta Doğu bölgesindeki Güney Koreli Genesis markası hayranları bekliyor. Haythu sete'ti bi ekberi melamihi tagyirin teşheduha hazihil fiyetu fi tarihiha. Haythu zarf anlamında burada. Bu sete'ti etabi ile birlikte getirmek demek arkadaşlar. Bu durum getirecektir. Neyi getirecektir? Bu kategorinin tarihinde gördüğü en büyük değişim özelliklerini getirecektir. Bu piyasaya sürülecek olan G80 Genesis markası G80'in Perşembe günü piyasaya sürülmesi neyi getirecekmiş? Bu kategorinin, bu grubun tarihinde tanık olduğu en büyük değişim özelliklerini de beraberinde getirecekmiş. Metinde geçen kelimelere hızlı bir şekilde göz atalım. Haberin başlığı ve ilgili sayfa. Teehhebe yeteehhebu, teehhub kelimesi li ile birlikte bir şey için hazır olmak. Sare yesuru seyir, ala ile birlikte kullanılır. Yürümek, takip etmek. Seyrun, suyur ya da esyar şeklinde de gelir bu kelime. Tarikun, turuk, yol demek. Eşşarkul evsat, Orta Doğu. Faik, fevaik, üstün, seçkin, göze çarpan, sıra dışı. Fehame, yücelik, ihtişam demek. Nuktatün nukat, nokta, konu, mesele. Rakmiye, dijital, rakamsal. Tetavvera, yetetevveru, tetavvur, gelişmek, ilerlemek anlamında. Mütetavvir, gelişmiş, kalkınmış. Gımmetün, çoğulu gımem, zirve, doruk demek. İnsiyab, akış, cereyan. İnsiyabiyun, aerodinamik. Terakkabe, yeterakkabu, terakkub, beklemek, olmasını ummak. Aşık, Aşikun veya uşşak şeklinde gelen hayran, aşık anlamında kullanılan bir kelime. Alame, marka, amblem demek. Ula, ilk, birinci. İntalaka, yentaliku, intilak. Bu kelime minle birlikte kullanılır. Başlamak, yola çıkmak, çok yönlü anlamları var bu kelimenin arkadaşlar. Enmuzecun ya da nemaziç kelimesi örnek, numune demek. Haysu, mekan zarfı, kendisinden sonra gelen kapalılığı açıklar. Etabi ile getirmek demek. Melmah, melamih, çehre, özellik. Tağyir, tağyirat, değişim, değiştirme, şehide, yeşhedü, şuhut, şahit olmak. Fiyetün, fiyat kelimesi de grup, kategori, sınıf anlamında kullanılmakta. 11 Kasım 2020 tarihli El Arap gazetesine dair bir metni tahlil etmeye çalıştık. Başka bir manşet değerlendirmesinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.